Teşekkür ederim. Kurulla değerlendirip size haber vereceğiz. İyi günler. Kadının referansı çok iyi. Ama içime çok sinmedi. Yurt dışına gitme ihtimali var. Giderse yarı yolda kalırız. Uzun soluklu bir iş bu.
Canını sıkma. İlla ki birini bulacağız.
Aslında Metin Hoca'nın önerdiği adaylardan da umutluyum. Hulusi Bey var. Yarın gelecek konağa görüşeceğiz.
Hulusi Bey.
Hı hı.
Gelsin tabii. Gel bakalım. İyi mi?
İyi. Baran, Akif'in durumu nasıl?
Yani bir durumu yok. Tarık'la biraz gerildiler sadece. Neden sordun?
Berfin bütün gün odasından çıkmadı. Sanki bir sorun var.
Akif ketumdur. Kolay kolay bir şey anlatmaz.
Berfin de öyle. Ama bir şey saklıyor. Gözlerinden belli.
Kendileri çözerler. Yetişkin insanlar.
Ya çözemezlerse?
Ben Akif'e güveniyorum. Onun yanlışı olmaz. Ha çözemezlerse biz çok da işlerine karışmadan bir devreye gireriz. Yine başka dertlere daldın.
Geçti. Şifalı senin ellerin.
E tabii sadece senin için. Bir de oğlumuz için. En ufak dikkatsizlik istemiyorum.
Tamam abi.
Bir sorun mu var?
Yok. Bir misafirim gelecek de.
Dediklerimi unutma. Gözünüzü dört açın. Emredersin.
Merhaba Hacer Hanım.
Merhaba.
Siz de Baran Karabey olmalısınız değil mi?
Evet. Siz?
Nilay ben. Yaşlılara destek olan bir yardım kuruluşunda çalışıyorum. Hacer Hanım da destek olmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Sağ olsun.
Buyurun. Biz geçelim.
Karnım kocaman oldu. Büyük annem bir sürü yemekler yaptı.
Afiyet olsun benim tatlıma. Sen iste, büyük annen sana hep istediğin yemekleri yapar tabii. Annen de.
Anneciğim.
Oğlum.
İstediklerini getirdim. Ama kıskanırım ha.
<laughs> Babacığım. Bu kutuyu biliyorum ben. Düşünmüştüm bir kere.
Bu kutuda senin eşyaların var. Hepsi sana ait.
Odanın kapısı nasılydı bu? Ne yazıyordu burada?
Burada Miran Karabey yazıyor. Yani senin adın.
İran ne demek?
Miran benim dedemin adı. Karabey aşiretinin efsanevi ağası Miran Ağa. Dürüstlüğüyle, mertliğiyle nam salmış bir ağa. Anlamı da iyi insan demek. Senin gibi.
Rüyamda gördüm ben bu ismi. Sonra dedim ki benim oğlumun adı Miran olacak. Miran gibi iyi kalpli olacak.
Gel bakalım. Aslan abi. As bakalım. Aferin sana. Ah.
Benim adım Miran Karabey.
Miran ağam benim. Miran Karabey'sin sen. İşte bu.
<laughs> Bir tane de bana. Miran'ım. Canım oğlum benim.
Miran Karabey.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum Tarık. Çok kötüyüm. Hep üzüntüden. Ya bir hastalık çıkarsa? İnşallah Rabbim beni sana bağışlar.
Korkma. Yarın hastaneye gideceksin nasılsa. Öğreniriz neyin var neyin yok. Hem bence üşüttün sen. Gel.
Nane limon kaynattım Ceyda'ya. İç kızım, rahat uyursun. Sabah da doktora beraber gideceğiz zaten.
Teşekkürler anneciğim.
Hadi hayırlı geceler.
Hayırlı geceler anne. Sağ ol.
Demek hastaneye annenle beraber gidiyorum Tarık. Sen gelmiyor musun yani?
Güzelim. Yarın şirkete gitmem lazım. Çok önemli bir toplantı var. Öncesinden hazırlık yapacağım zaten.
İyi de çok uzun sürmezdi ki Tarık. Ne var yani beraber gitseydik?
Toplantı Mardin projesiyle alakalı. Kesinlikle orada olmam lazım. Biraz anlayış lütfen. Hı?
İyi. Tamam. Ama anlayış göstere göstere ermişlere karışacağım. Haberin olsun.
Hadi sen dinlen biraz.
Nereye?
Dinlen.
Hiç düşünmüyor beni ya. Şurada ölecek miyim, kalacak mıyım belli değil.